Yeni bir Arka Sokaklar yedi yüz yirmi sekizinci bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Cevher yine Ali'nin ensesinde. Ali serbest bırakılır bırakılmaz Cevher yeniden peşine düşüyor. Bu kez ihaneti affetmeye hiç niyeti yok ve Ali'yi yaşatmamakta kararlı. Peki Ali, aldığı ağır ilaçlara rağmen Cevher'den kaçabilecek mi? Tunç'u vuran Balaban'ı yakalamaya çalışan ekipte işler karışıyor. Mesut'tan çıkan bir kaza kurşunuyla Balaban ölüyor mu? Cevher bildiğiniz gibi Balaban'a bağlanmıştı. Bu ölüm gerçekleşirse Mesut'tan acı bir intikam alabilir. Son gelen bilgilere göre Tunç'un ameliyat sahneleri çekilmeye başlandı. Bu bölümlerde Mesut'u eskisi gibi hem öfkeli hem de çaresiz göreceğiz. Tunç'un ameliyat sahnelerinin bir kısmı hazır. Ya bölüm sonu Tunç vurulur ve sonraki bölüm ameliyata girer ya da ameliyat sahnelerini bu bölüme ek olarak koyabilirler. Gazi kafeye saldırı oluyor ve Tunç, Cevher'in adamı Balaban tarafından vuruluyor. Bu arada Ali serbest kalıyor. Selmes cephesinde ise bakıcı krizi kaldığı yerden devam ediyor.